Alev Şahin'le ilgili bir adli mesele oldu biliyorsunuz. Kamuoyu takip etti. Alev Şahin bugün Ankara Adliyesi'ne gelerek kendisine yönelik bir kaçırma girişimi ile ilgili olarak suç duyurusunda bulundu. Biz de yanındaydık, refakat ettik. Avukat arkadaşlarla beraber suç duyurusuna refakat ettik ve bu konuda bir açıklama yapacağız. Ben sözü Alev Şahin'e bırakıyorum.
Evet, sevgili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun da ifade ettiği gibi 20 Ağustos'ta saat 16 sularında evimin önünde gerçekleşen kaçırma girişimine ve arkasından emniyetten olduklarını ifade ederek yapılan bir aramayla üstü kapalı tehditler ve yardımcı olma adı altında işbirliği teklifleri üzerine bugün burada bir suç duyurusunda bulunduk. Tüm aşamasının, yani yol kesip araca davet etmek, ardından sohbete davet etmek, ardından arayarak tehdit etmek, bunların hepsi hukuksuzdur. Bunların hepsi yasa dışıdır. Bunların hepsi korkutma ve sindirme amaçlıdır. Sadece beni değil, benim üzerimden direnenleri, direnmeye niyeti olanları ve tüm KHK'lıları. Bunu kabul etmiyoruz. Benim ekmeğimin de onurumun da satılık olmadığının kanıtı 4 yıl süren direnişimdir. Ekmeğimiz, onurumuz satılık değildir demeye devam edeceğiz ve mücadelemize de devam edeceğiz. Korkmuyoruz. Baskılarla, korkutma, kaçırma girişimi, tehditlerle yılmıyoruz. Çünkü biz bu vatanı ve bu halkı çok seviyoruz. Bunu ifade etmek isterim. Onların halkı teslim alma, korkuya, baskıya boyun eğdirme çabaları nafiledir. Mücadelemize devam edeceğimizi de ifade etmek isterim. Bu tip yasa dışı, bu tip kanunsuz, bu tip hukuksuz, bu tip uygulamaların tümü bizlerin mücadelesiyle püskürtülecektir. Buna inanıyorum. Vekilime teşekkür ediyorum. Avukat arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve paylaşan, destek olan, arayan, soran tüm herkese de teşekkür ediyorum. Ben sözü avukatıma bırakayım. Belki hukuki olarak bir şey söylemek isterim.
Müvekkilimiz Alev Şahin'in 20 Ağustos'ta yaşadığı olaya ilişkin olarak bugün suç duyurusunda bulunduk.
Müvekkilimiz daha önce geçen yıl tam bu zamanlarda direnişine devam ettiği sırada gözaltına alınarak tutuklandı. Bu tutuklama sonrasında dosyasına bir takım deliller girdi. Bu delillerin yasa dışı olduğunu dosyanın her aşamasında vurguladık ve bu delillere ilişkin müvekkilimiz de biz de dosyada yeterli savunmaları yaptık. Müvekkilimiz kendisi de ifade ettiği gibi hem suç duyurusunda hem de kendisiyle görüşmesi gereken, görüşmeye çalışan kişilere ifade ettiği gibi söyleyeceği her şeyi mahkemeler nezdinde daha önce söyledi. Bu aşamada kolluğun, herhangi bir devlet personelinin her neyse o kişiler, her neyle, her ne görevle müvekkilimizle görüşmeye çalıştılarsa bu aşamada yaptıklarının hiçbir hukuki açıklamasının olmadığı ortadadır. Bu sebeple biz de müvekkilimiz adına bugün bir suç duyurusunda bulunduk. Sürecin takipçisi olacağız.
<clears throat> Değerli kamuoyu, bu anlatılan olay kabul edilecek bir olay değil. Bir vatandaşı eğer ifadeye çağırmak istiyorsa resmi yollarla polis bir şekilde çağırır ve ifadesi bir şekilde alınır. Ama böyle yolun ortasında gel seninle sohbet edelim, bir şeyler konuşacağız, efendim şu parkta oturalım, şurada bir çay içelim şeklindeki ifadeler kabul edilecek ifadeler değil. Acaba bunları bir devlet memuru mu ifade etti yoksa başka kişiler mi? Hepsi muğlak, ne olduğu belli değil. Ülkede artık vatandaşların yolda yürürken can güvenliğinin olmadığını hissetmesi kadar üzücü bir hadise, hukuk devletine aykırı bir hadise olamaz. Maalesef artık vatandaşlar böyle sokakta yürürken birileri tarafından kaçırılabileceğini düşünüyor. Bu son derece vahim bir durum. Neden? Çünkü Türkiye'de son 5 yılda en az 35 kişi kaçırıldı ve bu konuda biz defalarca farklı birçok kişi için soru önergeleri vermemize, mağdurlar bu konuyu ciddiyetle takip etmesine, ulusal ve uluslararası mekanizmalarda bakanlıklara, Adalet Bakanlığı'na, İçişleri Bakanlığı'na çeşitli sorular sorulmasına rağmen hepsi cevapsız kaldı ve sümen altı edildi. Bunlar tedirginliği arttırıyor. Mahkemesi devam eden bir şahsa gel seninle mahkemeyle ilgili konuşalım demek usule, hukuka aykırı bir durum. Biz bunlarla ilgili bugün refakat ettik Alev Şahin ve avukatına. Suç duyurusunda bulundu. Memur suçlarıyla ilgili bir TCK'daki maddeden işlem başlatılacak Sanırım öyle ifade edildi. Biz konuyu takip edeceğiz. Mecliste de bu konuda İçişleri Bakanlığı'na bir soru önergesi veriyoruz. Adli olarak da konuyu yakından takip edeceğim. İdari olarak da bakanlığa verilen soru önergesinin takibini yapacağız. Hiçbir şekilde bu tür vatandaşları tedirgin eden olayların üstünün örtülmesine izin vermeyeceğiz. Bugün burada ben bir milletvekili olarak milletimizin bir ferdinin mağduriyeti konusunda onun yanında oldum. Olmaya da devam edeceğim. Herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz.